Sevgili çiftçilerimiz, şu anda e, depo modelimizi güncellediğimiz bin altı yüz litrelik on beş metre çapraz kollu yüz yirmi beşlik pompalı makinamızın e, yanındayız. Bu makinanız göre, makinamız görebildiğiniz gibi asılır tipte bir makina. E, bütün e, ergonomik özellikleri çiftçinin olabildiğince rahat kullanımına göre ayarlanmış şekilde. Buradan başlamak gerekirse çiftçinin depo içerisinde su dolumu veya herhangi bir şekilde kimyasal e, koymayı gerçekleştirebileceği burada açılır kapanır bir basamak mevcut. Dengesini kaybetmemesi, tarla içerisinde e, çamurdan dolayı kaymaması için de e, basamaklarda lazer kesimle işlemler yaptık. Rahatlıkla yukarıya çıkabiliyor. Burada hiçbir yere dokunmadan ayakta kalabiliyor. Bütün işlerini e, depo üstünde gerçekleştirebiliyor. İşi bittiği zaman da aynı şekilde aşağıya inip herhangi bir şekilde yolda giderken dışarıda çıkıntı yapmaması ya da ürünlere zarar vermemesi için bunu çekerek bu şekilde kapatıp yerine tekrardan koyuyor. Bir yaptığımız diğer değişiklik ise ilaç mikseri kısmında. Daha önceden ilaç mikserleri deponun yanında çıkıntı şeklinde bulunuyordu ve bunlar depoya delinerek monte ediliyordu. Şu anda ilaç mikserinde yaptığımız değişiklik sayesinde ilaç mikserimiz deponun içerisine gömülü durumda. Yaptığımız mekanizmayla bu şekilde aşağıya doğru açılıyor. Kullanıldıktan sonra e, tekrardan e, kapatılıp deponun dışında herhangi bir çıkıntı yapmayacak şekilde yerine kaldırılıyor. Gördüğünüz gibi çok kolaylıkla tek elle bile kullanım sağlanabiliyor. Bunun dışında e, burada gördüğümüz hidrolik grubumuz var. Hidrolik yönlendiricimiz mevcut. Bu traktördeki hidrolik çıkış seçeneğine göre farklı şekillerde tercih edilebiliyor. En çok yaygın olarak sipariş edilen mevcudu bu şekilde olduğu için şu anda bunu görüyorsunuz. Ee, yine burada gördüğünüz gibi altı kollu bir kumanda grubumuz var. Bu kumanda grubumuz hem e, mikser içerisinden ilacı depo içerisine çeken grubu kontrol ediyor, mikser içi karıştırıcıyı kontrol ediyor ve arka kollardaki dört bölümü ayrı ayrı kontrol edebiliyor. Ee, onun dışında arka kollarımıza da gelirsek, şurada zaten üç tonlukla aynı kollar olduğu için onun üzerinden isterseniz anlatalım. Biraz daha rahat olacak. Kolumuzun kapalı haldeki genişliği iki metre otuz sekiz santim geliyor. Bu da yol şartlarında sizin ilerlemenizi çok daha kolaylaştırıyor. Üzerinde dört tane denge yağı mevcut. Bu denge yayları yerine piston kullanaraktan sizin kolun açısını arazinin şartlarına göre ayarlamanızı sağlayabiliyor. Onun dışında en son birer buçuk metrede hem sağ hem de sol tarafta yaylı bir kırma emniyet sistemi mevcut. Onu da burada görebilirsiniz. Bu da kenarlarında dönüş yaparken Herhangi bir yere kolun takılması durumunda kolun e, zarar görmesini önleyerek kullanım ömrünü uzatıyor. Bu çapraz kol bütün modellerimizde aynı şekilde geliyor. Çapraz kollarımız sekiz yüz litreden başlıyor, beş tonluğa kadar devam ediyor. Ee, üstündeki nozul sistemleri şu anda Söke Ovası'nda en sık kullanılan e, pirinç gövdeli, plastik kapaklı şekilde. Ancak bunları hem sıra arası olarak hem de nozul çeşidi olarak değiştirebiliyoruz. Düşük basınçlı pompa kullanımımız, elektronik sistem kullanımımız hepsi mevcut.